Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Barbie'nin saçlarını nasıl yapacağız? Bu Barbie'nin saçları ben yaptım mı? Evet, yaptım. Nasıl yapacağımı göstereceğim. Barbie'nin saçı eskiymiş. Bir de kıvırcık. Ne yaptım ben, kestim. Sıcak suya koydum. Sonra da sıcak suya koyduktan sonra ben kafasını altından saçını aldım. Aldıktan sonra saçlarını koymaya başladım. Nasıl koymaya göstereceğim. Şimdi bu Barbie var ya, kafasını çıkartalım. İğne getirelim. Barbie'nin kafasını iyi olsun diye. İğne. Tamam mı? Bir tane ip getirelim. Bu ipler de markette satıyorlar. Siz alabilirsiniz. Şimdi ben iğneyi ne yapacağım? Gelin. Ay gelin. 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 Bana bakın. Şimdi ben bakın bu iğne var ya. Bak böyle bu küçük çok inceymiş. Tamam. Bazı iğneler çok ince vardır. İnce iğneler kullanmayacaksınız. Küçük küçük iğneler kullanmayacaksınız. İnce olanları. Büyük kullanacaksınız. Ne kadar? Ben kaç santimetreyi bilmiyorum. Ama iğneyi Barbie'nin kafasına koyacağım. Barbie'nin kafasını nasıl gireceğim? İki tane ip böyle tutacağım. Sonra böyle gireceğim. Zor olursa size ailenizi izin alın. Tamam mı? <laughs> Çok zor. Ay çıkacaktı. Çıkacaktı. Şimdi ben girsin diye çıkartacağım. Çıkarttıktan sonra bir tane edat getireceksiniz. Aileniz izin almazsa ailenize söyleyin. Böyle yapacağım, böyle yapacağım. Onu çekeceksiniz. Sonra da bunu çıkarttıktan sonra bir tane küçük, bakın böyle yapacaksınız. Adını bilmiyorum.
Böyle yapacaksınız. Tamam mı? Sonra ipi çekeceksiniz. Tamam mı? Çektikten sonra uzun olursa siz onları keseceksiniz. Tamam mı? Kestikten sonra Barbie saçı oldu. Hepsini yapacaksınız. Her gün yapacaksınız. Yapmak isterseniz evde bu yapım evde yapmaktadır. Ben bu yapımı yaptım. Neden? Çünkü herkes evde kalıyordu. Bir de markette çıkmıyor. Bir tane Barbie almıyor. Böyle şeyler, oyuncakları almıyor. Siz biliyorsunuz da. Ama bazıları yani mesela çıkmıyor. Mesela oyuncak almıyor, bir şey almıyor. Ne yapacaksınız? Barbie'nin saçları kötü olunca böyle yapacaksınız. Tamam mı? Ben kafasını koymayacağım. Yanında koyacağım. Ben bunları yaptım. Bak. Bir de bu yaptım. Onları zor zorla yaptım. Onları da bir şey YouTube'da gördüm. Sonra aynısını yaptım. Bazıları gerçek saçları geçiriyorlar. Sonra koyacaklarmış. Sonra yapıştırıcı koyacaklarmış. Ama zordu. Bir de burada olabilir pahalıydı. Saçların, Barbie'nin saçları mesela gerçeksiz saçları olanları biz almıyoruz. Onları kullanıyoruz. Tamam mı? Zengin olanları böyle kullanacaklarmış. Fakir olanları bunları kullanacaktır. Tamam mı? Yanlış dedim. Şimdi ben görüşürüz.